Davranışlardır. Nelerdir bunlar? Para çalmak, akran zorbalığı, tuvaletin kapısını izinsiz açmak, okul çıkışında darp etmek, vurmak, saçını çekmek, sınıfta tuvalette öğrenci kilitlemek, daha sonra uygunsuz el hareketleri yapmak, çelme takmak, tükürmek gibi zorbalıklar bizim akran zorbalığına giriyor. Bu dediğimiz olaylar öğrenci ve arkadaş ortamında olabiliyor, okulda da olabiliyor. Aile içerisinde tabii böyle bir şey olması zor. YOZGAT HALK EĞİTİMİ MERKEZİ Aile Eğitimi MUHTARLARA YÖNELİK Eğitim Programındayız. Şu anda karşımızda muhtarlarımız var. Eğitim programımız bitti ve kendilerinden fikirlerini alacağız. Muhtarım, kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Aşağı Nohutlu Mahallesi Muhtarı Rasim Demirkapak.
Peki eğitim hakkında bugün neler öğrendiniz? Görüşlerinizi alabilir miyiz?
Vallahi bilmediğimiz çok şeyler öğrendik. Böyle devam ederse inşallah ilerisi için çok güzel olacak. Çocuklarımızı nasıl eğitim yapacağız, nasıl yetiştireceğiz, ne gibi şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. Bildiğimizin dışına daha güzelleri çıktı. Teşekkür ederiz ilginizden dolayı.
Peki, biz teşekkür ederiz. Sizin görüşlerinizi, kendinizi tanıtır mısınız önce?
Bekir Savaş, Karatepe Mahalle Muhtarı. Bu eğitim bize çok güzel bir şeyler öğretti. Biz de halkımıza ve çevremize öğretmeye çalışacağız. Teşekkür ederim. Saygılar sunarım.
Peki, biz teşekkür ediyoruz. Kapat hocam. Başka? Siz de kendinizi tanıtır mısınız?
Mustafa Sevim Çapanoğlu Mahalle Muhtarı. Çocuklarımızın ne yapması gerektiğini, nasıl bir eğitim vermemiz gerektiğini sizlerin sayesinde öğrendik. Bilsek de, her ne kadar bilsek de biz bu konularda çok eksiğimiz var. İnşallah daha yeterli oluruz. Çevremize de bunları eğitmeye çalışırız.
Peki, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Peki, bu eğitimi aldıktan sonra kimlere anlatmayı düşünüyorsunuz?
Zaten sokaktaki gördüğümüz çocuklara biz bunları anlatmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadarıyla, bildiğimiz kadarıyla. Ama şimdi biraz daha etkili olmaya çalışacağız.
Peki, teşekkür ederiz.
Fatih Mahallesi Muhtarı Akif Akbulut.
Eğitim hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Eğitim hakkında düşüncelerimiz gerçekten güzeldi. Zaten birçok konuları biliyorduk ama sizin de katkılarınıza daha kendimizi geliştirdik inşallah. Zaten eğitimimizin konusu da işte çocuklarımıza nasıl davranılır, gençler nasıl davranılır, dijital ortamda ne yapmamız lazım. Yani günlük aşağı yukarı yaşanan ortamlardan bahsedildi. Biz de inşallah bundan sonra belli yerlerde bunları anlatmaya çalışacağız.
Peki.
Yani memnunuz, teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz katıldığınız için. Sizi alabilir miyiz? Sizi.
Evet, sizi de tanıyabilir miyim? Açtın mı?
Açık hocam zaten.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Yukarı Nohutlu Mahalle Muhtarı Nurettin Koç. Yapmış olduğum eğitim çok güzel oldu. İlk önce zaten şunu söylediniz. Dediniz ki bir anneden babadan çocuk ne görürse onu alır. Gerçekten bu çok önemli.
Evet.
Sigara içerse sigara içer. Çünkü o eğitimi çocuğa vermek için kendinin yapmaması gerekir.
Evet, toplumda yapılmaması lazım.
Toplumda yapılması gerekir. Toplumda eğitmek için de illaki şiddette değil de güzel bir şekilde, mesela mahallede girken bir çocuğu görüyorsun. Sen çok güzelsin, sen bu işi yapmazsın, ben seni de efendi görüyorum diyerekten onu ikaz etmek bana göre daha düzgün. Kötü laf söylemeden bu daha güzel olur diye düşünüyorum. Bu eğitimler gerçekten güzel bir şey.
Evet.
Toplumda. Sosyal medyada da çocuklarımızın da büyüğümüzün de bunun çok girmemeleri gerekir.
Zararlı yerlere girmek.
Zararlı yerlere girmemeleri gerekir. Onun için yapmış olduğunuz eğitim çok güzel. Saygılar sunuyorum.
Estağfurullah. Teşekkür ederiz katıldığınız için. Teşekkürler.